Oraya gönderildi? Niye özellikle gönderildi? Vurulsaydı, bak ateş açılsaydı ve vurulsaydı hemen ne diyeceklerdi biliyor musun? Bak çocuğu vurdular, o bir çocuktu. M H P de dahil buna. Bugün Bahçeli şey yapıyor ya, diplomasiyi bilmiyor ya. Diyor ki alnının çatı, çatı mı diyorlar? Çatından ortasından vurup indireceksin. Ya kardeşim, siz nasıl bir e, ülke yönetimine talipsiniz? Siz nasıl bir e, askeri ruha veya siyasi ruha sahipsiniz? Yani o çocuk orada vurulup indirilseydi aşağıya, vurularak bir çocuğu öldüren bir diktatör, katil Tayyip Erdoğan diye sokaklara çıkacaktı bunlar. Siz bunu konuşacaktınız. Bakın şunu unutmayın, cümle çok net. Vurulmayan suçlu ama bir çocuk, vurulsaydı suçlu ama gene bir çocuk olacaktı. O direkten onun bir şekilde indirilmesi gerekiyordu. İndirmek demek illa kurşun sıkmak anlamına gelmiyor. Ama orada bariz bir şekilde garnizon komutanının ve ilgililerinin çok büyük bir hatası var ve bunun bedelini de en ağır şekilde ödemeleri gerekiyor. Ama o olayı bile, o olayı bile neden öldürülmedi diye söyleyenler, tekrar söylüyorum. Ulan siz Berkin Elvan için sokağa çıkan değil misiniz? Ulan siz bir çocuk ekmek almaya giderken vuruldu diyen değil misiniz? Ulan siz, ulan siz o çocuğun fırından molotof kokteylini aldığını bildiğiniz halde bunu inkar eden değil misiniz? Ulan sizler, ulan sizler bir çocuğun ölümü üzerinden timsah gözyaşları döküp, timsah gözyaşları döküp başka birinin ölümüne sebep olanlardan değil misiniz? Kalkıp da şimdi bayrak üzerinden, bayrak üzerinden yaptığınız yalancı milliyetçiliktir. Sizin o milliyetçiliğinizi yeriz biz, yeriz. Siz bayrak ne anlama geliyor bilseniz, o var ya eleştirenler kalkıp da e, Soma'da ölenler için niyazi oldular diyenlere alkış tutmazsınız. Hadi alkış tutmazsın, biz tutmadın. Bütün o haberciler bir eleştirmediniz be. Kendi arkadaşınız diye, kendi yandaşınız diye eleştirmediniz. Müstehaktır diyenleri siz şehitlik makamının ne anlama geldiğini bir kere önce öğrenin. Ondan sonra kalkıp da yok efendim vatan millet Sakarya bayrak, o bayrak için şehit olanların hepsi iman gücüyle Allah rızası için vatan topraklarını korudular tarihimiz boyunca ve Allah rızası için Allah yolunda öldüler.
Evet.
Biliyorsun ellerinde kalan en ufacık suyla e, abdest alıp da düşmana karşı giden bir ecdadın torunlarıyız biz. Siz ancak bir yüz karası olabilirsiniz. Kalkıp gidip bir de Güneydoğu'daki o bayrak direğinden inen al yıldızlı bayrağı korumak sizin veya savunmak sizin haddinize değil. Zaten bunu da şey olarak yapıyorlar.
Evet.
Siyasi bir propaganda olarak yapıyorlar. Siz bayrak öyle, şunu da söyleyeyim, bazı sanatçı takımları var. Bayrak, bayrak, bayrak. Öyle her konserden sonra bayrağı eline alıp çıkkıdı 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 göbek atıp kalça sallamakla çıktık açık kanalına on yılda on savaştayla bayrak sevgisi olmaz, tamam mı? Çıkıyorlar ellerinde bayrak, açıktık açık alınla.
Eyvallah.
Yok böyle, benim valla sinirlerim bozuluyor. Hele şu sanatçı takımı var ya.
Evet.
Bugün de Kemal Kılıçdaroğlu, kusura bakma baştan sen aldın şimdi, evet. Sazı ben aldım. Kalkmış şey, çatı adayı için uzlaşma toplantısı. Abi katılanlara baktım, yüzde sekseni kendi görüşünde, yüzde yirmisi de ortada gezenler.
Ya çıkarsınlar bir aday. Yani zaten kimsenin e, aday çıkarmasın dediği yok. Şu an zaten sorun aday çıkarılmaması. Keşke kıran kırana kıran kırana e, bir yarış var.
Deniz Baykal ismi çok kuvvetliymiş.
E, Kılıçdaroğlu'nu Deniz Baykal'ın gönderilmesinde en büyük rol olan Kılıçdaroğlu şu an Deniz Baykal'ı aday, aday gösterilecekse zaten bunun ne kadar kirli bir ilişki olduğunu söylemeye gerek yok.
Evet.
Ben e, diğer konuyu sonlandırmak istiyorum.
Evet. <laughs> Sonlandır sen.
Şimdi kaldığımız noktadan devam edeceksek bir Sünni Arap projesinden bahsediliyor ve burada bunun arkasında Arap ve Körfez ülkelerinin olduğunu anlamamak güç değil.
Evet. Evet.